Onlarla da mücadele ettik. Bu iki takım da bizi her iki maçta da yendiler. Süper Lig'e çıkarken.
Evet.
Tek bizi iki maçta yenen Yalova engelliler, Urfa engelliler, bir de Samsun. Yarın gideceğiniz Samsun bizi iki, her iki maçta da yendiler ve Süper Lig'e ama biri puan farkıyla Yalova, diğeri Urfa avantajla, avarajla çıktı.
Evet.
Biz Kırklareli'de malum biliyorsunuz, yakından tanıyorsunuz, sık sık geliyorsunuz, dertlerimizi dinliyorsunuz, buraya çağırıyorsunuz, buraya davet ediyorsunuz, burada bütün Türkiye'ye iletiyorsunuz. Engelliler sporuna büyük katkılarınız oluyor. Engelliler sporunu her branşında ülkemize yeterince tanıtamadığımız engelli sporunu siz çok iyi tanıtıyorsunuz.
Evet Sayın Gökçe.
Hepimize yardımcı oluyorsunuz. Yani bu konuda da çok teşekkür ediyoruz.
Bu bizim asli görevimiz.
Hakikaten, hakikaten Türkiye'de birçok etkinlikler oluyor. E, Tekrumelitv tarafı, başkası, başka T V kanalları bunları hiç değinmiyorlar. Müracaatlarımıza rağmen, mesajlarımıza, telefonlarımıza rağmen. Örneğin iki hafta önce İngiltere'de tekerlek sandalye basketbol A milli takımları dünya şampiyonası vardı. Bu bir dünya şampiyonası. Önemli bir şey şampiyona. Bundan hiçbir televizyon kanalımız, başta T R T'miz olmak üzere hiçbir televizyon kanalımız hiçbir şekilde bahsetmedi Tekrumeli haricinde. Onun ardından İtalya'da genç milli takımlar, tekerlek sandalye genç milli takımlar Avrupa şampiyonası vardı. Genç milli takımımız da o şampiyonadaydı. Bundan da bir işte hiç ne medyamızda, ne televizyon kanallarımızda, ne görsel medyamızda, işte ne yazılı medyamızda bahsedilmedi. Tekrumeli sağ olsun yetiştiniz. Kampta az, geçen hafta çektiniz, gittik, gördük, seyrettik, yolcu ettiniz.
Çektik gittik hep beraber çocuklarımızı, hocalarımızı.
İtalya'da da iyi sonuçlar aldılar. Avrupa dördüncüsü oldular.
Evet.
Ama bizim için başarıydı bu yani. Bu yoklukta, bu yalnızlıkta Avrupa dördüncülüğü bir başarı, iyi bir başarı.
Evet. Ne mutlu yine çocuklarımıza diyoruz.
Ne mi tabii.
Evet, e, tabii İtalya'dan ayaklarının tozunla dönüyor e, genç millilerimiz. Tekerlekli basketbol takımımız İtalya'daydı biliyorsunuz. Geçen hafta kampı vermiştik. Efendim bu akşam programımız akışı içerisinde İstanbul Cup'ta doğrusu çok duygulandığımız sahneler vardı.
İstanbul Omurilik Felci Derneği Beykoz Şubesi'nin tenisçileri oradaydı. Tabii Ebru Bulgurcu milli oyuncumuzla özel bir röportajımız var. Hanımefendiler oradaydı. Tabii Sayın Karaca gibi deneyimli bir e, dernek kurmayı, dernek e, otoritesi. Onun da röportajları vardı. Bunu da ekranlara getireceğiz. İstanbul'un güzide takımlarından Güzelce Spor'un gecesine gitmiştik. Tabii e, buruk bir başkan vardı, Sayın Tamer Canbaz. Gecesine her zaman gidecek bir başkan. Onların gecesinden görüntüler var. Ama Trabzon'da Fuat Saka'nın o güzel resitaliyle kapatmış olduğumuz bir Trabzon serüveni var ki iki bin on bir e, tabii e, uluslararası bir boyutu var. E, dünya e, olimpik sporları Avrupa'nın kalbi Trabzon'da atacak. Çünkü olimpiyat bayrağı ilk defa e, Türkiye'de Trabzon'da dalgalandı. Trabzon iki bin on birin bu e, basın toplantısında bakalım bakanımız bize neler söylemiş efendim. Evet değerli izleyiciler, bugün de Trabzon'dayız ve on birinci Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları ilk defa Türkiye'de e, olimpiyat bayrağı e, Trabzon'da dalgalanacak ve e, E F A bağlı ülkelerin de katılacağı gençlerin Trabzon'un e, devam eden inşaatların gezisi biraz sonra basına tanıtılacak ama bugün bakanımızın da e, başında bulunduğu Faruk e, Nafiz Özak'ın basın toplantısını çekeceğiz. Bunun yanı sıra kentte basın e, bu inşaatları e, tanıtacak, tanıyacak ve sizlerin ekranlarına taşıyacağız. Bu inşaatların hemen başlıklarını söyleyeyim. Oyunlar Köyü, Pelitli Çok Amaçlı Spor Salonu, Yüzme Havuzu. Evet, bu tesislerin e, ne durumda olduğunu hep beraber kent gezisinde gezeceğiz ve akşam yirmi birde önemli bir konserle de gezimizi tamamlayıp İstanbul'a döneceğiz. Umarım keyifli bir e, program olur.
Bugün anlamlı bir gün. iki bin on bir yirmi üç otuz Temmuz arasında Trabzon'umuzda yapılacak Avrupa Gençlik Olimpik Oyunlarına tam bir yıl kaldı. İlk defa ülkemizde bir olimpik oyun yapılıyor, olimpiyatlar yapılıyor diyebiliriz. Bu Türkiye tarihinde ilk defa bir organizasyon, böyle bir organizasyon olacak. Dünya Olimpiyat Komiteleri Birliği Başkanı Jacques Rogge, fikir babası bu organizasyonun.
Gençlik olimpiyatları olarak da adlandırabiliyoruz. on dört on yedi yaş grubundaki genç sporcuların katıldığı oyunlar ilk kez doksan bir yılında Belçika'da, Brüksel'de yapıldı. İki yılda bir yaz organizasyonu şeklinde gerçekleştirilen organizasyonun Trabzon'da yapılacak olan on birincisine kırk dokuz Avrupa ülkesi, dokuz branşta dört bin dolayında sporcu ve idareci katılacak. Atletizm, tenis, yüzme, judo, jimnastik, bisiklet, basketbol, voleybol ve handbol branşlarında kız erkek olarak mücadeleye genç sporcular yarının büyük olimpiyatlarına aday olacaklar. Arnavutluk'tan Belçika'ya, Danimarka'dan Gürcistan'a, İngiltere'den İsrail'e, Letonya'dan Portekiz'e, Ukrayna'dan Türkiye'ye kadar kırk dokuz Avrupa ülkesinden sadece genç sporcular değil, teknik adamlar, idari temsilciler ve hakemlerin yanı sıra çok sayıda basın mensubu da Trabzon'da olacak. Oyunlar T R T tarafından canlı olarak verilecek. Ayrıca Eurosport kanalından dünyada yüz otuz beş ülkeye naklen yayın içinde görüşmelerimiz devam ediyor. Benim bütün amacım yani her geçen gün sporcu sayısını arttırabilmek, daha çok spor tesisi yapabilmek, bu spor tesisleri daha çok kullandırabilmek, valilerimizden, belediye başkanlarımızdan, milletvekillerimizden, kanaat önderlerimizden de istirhamımız, ricamız toplu spor yaptırmaları, toplu spora insanları, bu tabii gençliğin dışında, e, gençlik de olabilir ama çünkü Avusturya'da yapılan bir araştırmada Avusturya yedi sekiz milyonluk bir e, nüfusu var. iki bin üç iki bin dört yıllarında yüzde elli spor yapıldığı için hastaneye, sağlığa harcanan para bir milyar iki yüz milyon avro düşmüş. Yani bunu Türkiye'ye oranlarsanız inanılmaz katkısı var hem madden hem manen. O bakımdan buna uğraşıyoruz.
Evet, Sayın Özak'ın açıklamaları böyleydi ama biraz sonra efendim bir maskot gelecek ki tüm branşların maskotlarını gördüm ama peş dedirten bir hamsi gördük. Bu kadar sevimli, bu kadar sempatik. Karadeniz'in simgesi hamsi o kadar güzel yani animasyona e, yönlendirilmiş ki bunun içine ruh veren kardeşimizi şimdiden kutluyorum. Biraz sonra bu güzel görüntülere gideceğiz. Peşinden de Uzungöl'ün serinliklerine ve güzelliklerine sizi taşıyacağım. Efendim program içerisinde e, İstanbul'da gün geçmiyor ki bir uluslararası organize olmasın. Hafta sonu e, Hayati e, özellikle e, Sayın Hamurcu'nun e, V S K F'nin Dünya Şampiyonası var. İstanbul Fatih Salonu'nda İstanbullular karate doyacak. Bu hafta e, yine Spor Meydanı Türkiye'nin en elit gazetelerinden bir tanesi. Spor Meydanı'nda tüm olimpik branşların çalışmaları, sportif başarıları Ömer Altay ve Usta e, Yazı İşleri Müdürü Sayın Muzaffer Batumlu'nun Şurada bir sayfayı açmak istiyorum. Efendim işte burada Trabzon'daki e, Hamsimizin ve bakanımızın, Trabzon Belediye Başkanımızın, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü yardımcıları ve koordinatörlerin e, yazılarını görüyorsunuz. İçeride hemen karateye gideceğiz. Neler yok ki? Fehmi Özdoğrul'un yazısı mı? Turgut Tunç'un yazısı mı? E, Afrika Dünya Şampiyonası mı? Efendim Behzat Turgut'un Manchester'dan yazdığı efendim özellikle futbol sadece futbol değildir mi? Bin sporcu şu an İstanbul'da geçen hafta Türkiye'yi temsil, terk ettiler. Efendim altmış bir ülkeden bir adet satranççı Türkiye'mize geldi. Buradan e, Onur e, alıyorsun. Evet, peşinden İspanya'ya gitti Ömer Altay. İspanya'da e, Dünya Şampiyonası'nı kaleme aldı. Hemen bunun arkasından tenisçilerimizin yanı sıra karate şampiyonumuz var. Ahmet Bilgin'in çok güzel yazıları var. Karate şampiyonasında da özellikle masa tenisinde Ali Nihat Yazıcı'nın